Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarına göre Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin yabancı öğrenci kontenjanlarına olan talep yükseldi. Uluslararası öğrencilerin üniversiteye olan ilgisinde kayda değer bir artış yaşandı. YKS sonuçlarına göre Mühendislik Fakültesine 335, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesine 210, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesine 197, Güzel Sanatlar Fakültesine 154, Ereğli Eğitim Fakültesine 119, Fen Fakültesine 90, Sağlık Bilimleri Fakültesine 60, İlahiyat Fakültesine 50, Denizcilik Fakültesine 49, Devlet Konservatuarlarına 44, Diş Hekimliği Fakültesine 20, Eczacılık Fakültesine 20, İletişim Fakültesine 20, Karadeniz Ereğli Turizm Fakültesine 20, Tıp Fakültesine 20 öğrenci yerleşti. Uluslararası öğrencilerin ilgi gösterdiği birimler arasında fakültelerin yanı sıra meslek yüksekokulları da yer aldı. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'na 450, Zonguldak Meslek Yüksekokulu'na 237, Devrek Meslek Yüksekokulu'na 151, Ahmet Erdoğan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na 151, Alaplı Meslek Yüksekokulu'na 128, Çaycuma Meslek Yüksekokulu'na 98, Karadeniz Ereğli Meslek Yüksekokulu'na 63, Çaycuma Gıda ve Tarım Meslek Yüksekokulu'na 30, Gökçebey Mithat Mehmet Çanakçı Meslek Yüksekokulu'na 25, Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'na 20, Devrek Adalet Meslek Yüksekokulu'na 19 öğrenci yerleşti. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer konuyla ilgili yaptığı açıklamada, uluslararası öğrencilerin üniversitemizde eğitim görmesi kampüsümüzü daha da renklendiriyor ve kültürel çeşitliliği teşvik ediyor. Bu yılki yabancı öğrenci sayımızda yaşanan büyük artış, üniversitemizin uluslararası arenadaki tanınırlığının bir göstergesidir dedi.